Kenarında eski bir fenerin gölgesinde yaşayan yalnız bir ihtiyar vardı. Her sabah dalgaların sesine uyanır, denizi izleyerek kahvesini yudumlardı. Gençliğinde bir denizciydi, fırtınaları aşmış, ufukları görmüştü. Ama bir yolculuktan dönmemişti sevdiği kadın, mavi bir mendil bırakmıştı geriye. O günden beri feneri terk etmemiş, her gece ışığını onun için yakmıştı. Yıllar geçtikçe kasaba halkı bu sadakati sessizce saygıyla izledi. Bir sonbahar sabahı fenerin ışığı ilk kez yanmadı. İhtiyar mendili göğsünde yatağında huzurla uyuyordu artık. Kasaba halkı feneri onun anısına onardı, ışığını hiç söndürmeden. Geceleri fenerden denize yayılan ışık bir efsaneye dönüştü. Aşkla beklemenin ve sadakatin simgesi oldu. Çocuklar ona deniz bekçisi adını verdi ve fener her gece bir aşkla yanmaya devam etti. Çünkü bazı ışıklar kalplerden hiç sönmezdi.